Merhaba arkadaşlar, ben Atabey. Bugün sizlerle birlikte oyundaki bütün yasaklı bloklara, yani komutla alınan bloklara teker teker bakacağız. Ama önce abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bunu yaparsanız çok sevinirim. O zaman videomuza geçelim. İlk olarak komut bloğu. Bu komut bloğuna de böyle komut girebiliyorsunuz. Mesela ben şuraya bir tane yazayım. Çok güzel bir şey hazırladım. Şimdi bu şalteri çekeceğim. Hazır mısınız? Çektim ve ekranda abone ol yazıyor gördüğünüz gibi. Siz de dediğini unutmayın. Bakın bir daha çektim. Sonra bir daha bastım. Abone ol yazısı çıkıyor. Bu şekilde buradan rastgele komutlar girebilirsiniz. Eğer daha uzun süre şey yapmasını, kalmasını istiyorsanız yenileyici komut bloğunu kullanabilirsiniz. Bunda da aynı şekilde böyle şey var. Ha, bu arada şunu söylemeyi unuttum. Normal komut bloğunu şuradan gelip buradan böyle istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Mesela ben buradan yenile yaptım. Şuradan zincir yaptım. Bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Zincirin ne işe yaradığını bilmiyorum. Ama mor olana da bir tane komut girelim şimdi göstermek için. Böyle çok uzun süren komutları buna yazmanızı tavsiye ederim. Komut bloğu az yapıyor normalde. Bu yenileyici komut bloğu. Şimdi bir tane daha komut girdim. Böyle şeyi kaliteli bir telefonu, bir alet olmayanlar bu komutu biraz kasar. Benimki biraz kaliteli olduğu için kasmıyor. Şimdi bunu çekeceğim. Bir şey eksik unutmuşum. Şimdi çek. Aha arkadaşlar, oldu sonunda. Burayı gördüğünüz gibi olduğumuz yere bir sürü şimşek çarptırıyor bu komutta. Bu şekilde yanlış girmişim daha demin, bir harf eksikmiş. Bu arada bu komutları eğer abone ve like gelirse şeyde veriyorum. Başka bir uzun videoda veriyorum. Neyse, kasmaya başladı. Kapatalım şunu. Bu şekilde bunu da, bu komutları bu arada uzun videoda göstereceğim. Haberiniz olsun. Uzun uzun bir halini yayınlamam için abone olup like atın. Neyse, artık komut bloğu serimiz bitti. Öbürlerine geçelim. Ve envanterimde gördüğünüz gibi bir sürü bariyer şeyi var. Şimdi ilk olarak yapı bloğu Yapı boşluğu bloğuyla başlayacağız. Bunu koyduğunuz zaman bu şekilde bir ablem bir blok veriliyor. Ama envanteri değiştirdiğimiz zaman yok oluyor. Ayrıca içinden bariyer gibi değil. Bunun içinden de geçilebiliyor. Şu şekilde. Bakın şu anda içindeyim bloğun. Bu şekilde bunu da şey yapabiliyorsunuz. Yani bu ne işe yarar <laughs> bilmiyorum. Hem üstünde duruluyor hem içinden geçiyor da. Elinize aldığınızda yani görünüm olarak bakarsak biraz garip. Neyse öbürüne geçelim. Öbürünü zaten bilmeyen yoktur. Bariyer. Bunun üstünde durabiliyorsunuz. Şu şekilde bunu elime aldığım zaman gözüküyor. Bu da aynı. Bunun üstüne çıktım ben mesela şu an. Bunu elimden bırakınca böyle bu şekilde havada kalıyorum. Bununla böyle arkadaşlarınıza ben şeyde değilim ama uçuyorum böyle şakası yapabilirsiniz. Öbürü ise sınır. Evet, bu sınır yazarak alabiliyorsunuz yine şuradan. Eğer bunların nasıl alındığını göstermemi istiyorsanız ve şey yapmamı istiyorsanız like atıp abone olun. Komutlarını, alma komutlarını. Bu şekilde üstünden partiküller çıkıyor. Dümdüz bir duvar bu da. Bu aslında bariyerle alakası yok ama yine de bariyere benziyor. O yüzden aldım. Bu da bitti. Öbürüne geçelim. 3 tane yok. 2 tane var. Şu şekilde birincisi yapı bloğu. Bu bloğu şu şekilde gelip mesela bak burada büyüklük diyor. Bu büyüklüğü mesela silip 20 yapayım. Bakın 20 alan oldu şu an. Bir çıkalım, değişiklik var mı? Bakın daha da büyümüş. 20 blok genişliğinde olmuş. Bu şekilde yapılarınızı şey yapabilirsiniz. Kopyalayabilirsiniz. Daha iyi bir yöntem bununla kopyalama. Bu yapboz bloğu. Bu yapboz bloğuna şu şekilde mesela bununla köy oluşturulabilir. Mesela şey oluşturulabilir. Her şey yani hayal ettiğiniz her yapı. Mesela köy var, şey var. Böyle, neydi yapıları unuttum. Yağmacı karakolu falan. Onları buraya şey yaparak yapabilirsiniz. Bunu ben bilmiyorum. O zaman öbürüne geçelim. Öbür ekibimize. Bu şeyimiz portallar.
Mesela elimde bir end şeyi var. Bunu bilirsiniz, neydi bu? Yapı oluşturuyordu. Neyse, bunu kıralım. Elimde bir Nether portalı var. Mesela bak, buradan girdiğim zaman Nether'a gidebiliyorum. Bu işe yarıyor. Bunların alımını istiyorsanız bu arada kanalımda eğer 30 aboneye ulaşırsak uzun video olarak ayarlayacağım, hepsini nasıl kullanıldığını çekeceğim. Şu an yükleniyor. Ben yüklenince size haber veririm. Gördüğünüz gibi çıktım şu an. Nerede doğduk? Bu şekilde bir yerde doğduk. Buradan tekrar girdiğimizde şurada gördüğünüz gibi bizim yapılarımız var. Bakın, yakından çıktık. Oradan girdik, buradan çıktık. Bu da gayet işlevli bir şey. Son olarak end portalı. Oluşturduğum şeyi şu şekilde. Şöyle bir eşya var. Buna tıklayınca bu şekilde oluşuyor. Şimdi bu çalışıyor. Bu da çalışıyor aynı şekilde. Yükleniyor şu an end. Gördüğünüz gibi end'e geldik şu anda. Şimdi şuradan ejderhayı bir yok edelim sıfırdan. Şimdi şuraya şu şekilde şey yazalım. Ejderhayı yok edeceğim. Bak, tek. Şimdi portal açıldı, gidiyoruz. Hadi bay bay. Oğlum, portalı aç lan. Oo, XP patlaması yaşandı. Dur şunları alalım da gidelim. Oo, ben şunları bir toplayayım. Portaldan tekrar girdik ve oyun bitti. Videomuz da bitti. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.